Günaydın arkadaşlar Londra'dan. Böyle dükkan kapalıyken bir göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi geldim şimdi yemeklerini vermeye artistlerin. Evet, Teddy'deyim. İlk önce şöyle tavşanıma birkaç tane elimde yeşillik var, onu vereceğim. Al bebeğim. O yiye dursun. Hemen kedilere geçeceğim. Şeker kedilere. Evet, kedilerin odasına geldim. Sıçmış dırıklamışlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu temizleyeceğim. Ondan sonra diğerleri de kaçmışlar dışarıya. Bu körpeyle öbürüsü var. O da nerede bilmiyorum. Bunların yemeğini vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bebeğin bir bu burada. Bir de Arap geldi şimdi. Evet. Arap geldi. Ha, siyah da burada. Evet. Evet, şimdi kedilerimizin yemeğini dökelim hemen çabucak. Evet. Birazcık da üstüne böyle et, et dökeyim. Bu kadar. Şekerler götürüyorlar, yesinler.
Evet, gördüğünüz gibi götürüyorlar işi. Şeker bunlar, şeker. İkisi yok tabi burada. Can! Evet, bir arkadaş döner getirdi. Maviş döneri yiyor. Şimdi köpekleri de biraz keseceğim. Bakın efendim. Sus lan! Dönerimiz burada efendim. Evet. Dönerimiz. Evet, şimdi bunu da köpeklere vereceğim. Maviş bitirdi. Evet, Teddy ile Snow'u da şey yaptım, yemeklerini yesinler. Gördüğünüz gibi. Evet. Onlar yiye dursunlar. Şimdi sıra kuşları ayarlamakta. Evet.
Hadi içeri. İçeri. Gördüğünüz gibi buraya biraz dalış yaptılar. Şimdi içeride döktüm yemeklerini, burada keyiflerine bakıyorlar, yiyorlar efendim. Hepsinin yemeğini döktüm. Şeylerinde. Evet. Beyaz güvercinler böyle yemeklerini yiyorlar efendim. Evet, şimdi sıra tavuklarda. Çıksınlar bakalım şekerler. Bak bakayım. Evet. Evet, hindimiz geldi. Şişe şişe. Evet, bacıların yemeğini verdim. Gördüğünüz gibi hepsi çullandılar yemeğe. Bazıları da aşağıda gördüğünüz gibi. Evet.
Tavuklar, horozlar, kediler hepsi bir arada. Tavşanlar gördüğünüz gibi siyah tavşanları bugün çıkardım. Yukarıdaydılar, aşağı indirdim yani. Görüyorsunuz tavukları götürüyorlar işi. İndiler de geldi. <clears throat> Onlar sonunu temizliyorlar. Korkunçlar. Evet. İki. Şeker sarı pişik geldi. O yememişti sabahleyin. O da dönerini yiyor. Şimdi siyah beyaz kızım geliyor. Tabi Teddy yedi ama pardon Teddy diyorum. Ee, adını unuttum. Maviş. Nasıl yaklaştı mı uzaklaştı? Evet. Yesin, bunlar yememişti. Körpe de mığırladı. Açtım. Geldi, nasıl yiyişe bağlası sıpanın en ye ye. Evet, yesinler efendim öyle. Döner. Bu satılan döner yani. Kalan bir yuvarlak kalmış ince arkadaş getirdi bana. Ben de çocuklara veriyorum, yesinler. Hadi yiyin bebeklerim. Siz de döner yiyin. Evet. Teddy bakalım bir aksilik olmazsa birazdan tıraşa gidecek. Saçını başını kestirecek. Bayağı akıllanmış gördüğünüz gibi. Teddy'yi bir güzel tıraş ettirmeyi planlıyoruz. Birazdan gelip götürecekler. Eğer bir aksilik olmazsa randevuda. Tamam mı? Güzel bir tıraş olacak. Tıraşlı anını da göstereceğim size efendim. Hindiler görüyorsunuz nasıl yiyorlar. Hiç affetmiyorlar. Hiç affetmiyorlar. Hiç. Evet, devam. Yemek işi devam. Bu arada tavşanları, bu kafes kız kafes, e, tavşanın erkeklere indirdim aşağıda. Geldi girdiler. Bunlar da işte oynuyorlar falan.
Bir horozum burada. Efendim böyle işte Ali Baba'nın çiftliğinden. Şeker Snow. Şeker Snow. Şeker şeker. Şeker Snow. Bugün de böyle geçirdik efendim. Çiftlikten böyle hayvanlarımı göstereyim dedim size. İyi hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bay bay.